Bir varmış bir yokmuş evvel zaman içinde. Bir varmış bir yokmuş.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ezgi Yağmur Ece. Anafartalar İlkokulu 1A sınıf öğrencisiyim. Sizlere Laleli Köy masalını anlatacağım. Elmayı soydum, yanıma koydum. Ben bir hikaye buldum. Onu dinleyen çocukların yanağına öpücük kondurdum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Laleleriyle ünlü mü ünlü, güzel mi güzelli bir köy varmış. Lalelerin kokusu ta uzaklardan duyulurmuş. Köy halkı lalelerine sevgiyle bakarmış. O güzel laleler çok güzel kokarmış. İnsanlar güzel olduğundan dolayı mı laleler bu kadar güzelmiş? Yoksa laleler bu kadar güzel koktuğundan dolayı mı insanlar bu kadar güzelmiş? Bilinmez. Bir gün köye yeni bir aile taşınmış. Ailenin de iki çocukları varmış. Ailenin evinin bahçesindeki laleler birkaç gün sonra solmuş. Bilge köylü durumu anlamış. Köydeki çocuklar yalan söylemeye başlamış. Yeni gelen ailenin çocukları çok yalan söylüyormuş. Yalanı öğreten galiba onlarmış. Ve bir gün kokularını ve renklerini kaybetmiş olan lalelerden bir buket yapmış. Yeni gelen ailenin kapısını çalmış. Kapıyı çocukların annesi açmış. Kadın renklerini ve kokularını kaybetmiş. Laleleri görünce çok şaşırmış. Bilge köylü içeriye davet etmiş. Bilge köylü demiş ki, köydeki çocuklar artık yalan söylüyor. Bir çocuk yalan söyleyince bir lale kokusunu kaybediyor demiş. Yalan söyleyen insan kokularını ve renklerini kaybetmiş laleler gibi olur demiş. Ve tabii ki de dışarıdaki kokularını ve renklerini kaybetmiş olan laleler kadar da çirkin olursunuz demiş. Ve evdeki bu sözcüğü duyan herkes Evin içindeki herkes başını öne eğmiş. Özür dilemişler. Ve o özürler gökyüzüne ulaşmış ve köydeki bütün lalelere ulaşmış. Tekrardan o güzelim mi güzelim laleler geri dönmüş. O güzel kokular bütün köye yayılmış. Ve Laleli Köy tekrardan geri dönmüş. Masalımız da burada bitmiştir. Gökten üç elma düşmüş. Üç kişinin kafası yarılmış. Gökte elma gören çocuklar bundan sonra kaçışmışlar. Şaka şaka. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene, biri de masal kahramanlarının başına.